Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda APK Tool ile Android telefonlardaki oyunlar için mod yapımını öğreteceğiz. Birkaç not tuttum arkadaşlar. Bu notlara bakarak sıralamasına uygun bir şekilde konuyu size anlatacağım. Öncelikle gerekli dosyaları söylüyorum. Java'nın ana sitesinden güncel Java sürümünü indiriyorsunuz. APK Tool, APK Tool Jar ve mod yapmak istediğinizin oyunun APK'sini indirip masa üstünde APK Tool adlı klasör oluşturup içine atıyoruz. Ben indirdim hepsini arkadaşlar. Hepsini içine attım. Kuruluma geçiyorum arkadaşlar. Java'yı öncelikle indirdikten sonra en güncel sürümünü bilgisayarınıza kurun. Burada klasörü atın demiştim zaten size. Onu yazmışım. Klasöre attığınız APK Tool jar. Bunu APK Tool yapın. Ben kendim yaptım. İndirdiğinizde böyle yazıyor. Bunlar tamam olduktan sonra Windows logosuna geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Komut sistemi yönetici modunda açıyoruz burayı. Açtıktan sonra arkadaşlar komut penceresine klasörün yolunu yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Modlayacağımız oyun öncelikle arkadaşlar birlikte Defender 2'yi modlayalım. Ondan sonra siz kendiniz hangi oyunu isterseniz onu modlarsınız. Defender 2'yi bu siteden indiriyoruz arkadaşlar. apk.defender 2 134 bu sürümü indirin. Ben indirdim. Klasörü attım ve adını Defender 2 olarak kaydettim. Tekrar komut penceresine geliyoruz ve Defender 2'nin dosyasını açıyoruz. Bu kodu yazıp enter'ladık mı Defender 2 APK açılıyor içinde. Bekliyoruz. Dosyayı açıyor hala.
Evet, dosyamız açıldı. Artık modlama işlemini yapacağız. Modlama işlemini yapabilmek için Notepad++ veya herhangi bir not programı da olabilir ama Plus Plus'la arama işlemini yapacağımız için bizim için daha rahat olacaktır. Plus Plus'la ben nasıl yapılacağını gösteriyorum arkadaşlar. Plus Plus açmak için buradan bu dosyayı açıyorum ama bu dosyayla işimiz yok bizim. Bizim işimiz buradaki Smiley dosyasıyla. Search yapıyoruz. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya dosyanın yolunu seçiyoruz. Açıyoruz. Smiley. Burayı seçiyoruz arkadaşlar. Buraya da Gold yazıyoruz. Ve Findall'a tıklıyoruz. Bu işlem 1-2 dakika sürebiliyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Buraya kadar yaptık. Arama sonuçlarından arkadaşlar çıkan sonuçtan line 35'e tıklıyoruz. Diğerlerine de bakabiliriz ama bu Defender 2'nin modu line 35'ten yapılıyor. Ya diğer oyunlarda değişiklik gösterebilir. Artık onu biraz da sizin yeteneğinize kalmış. Kendiniz araştırarak bulacaksınız. Buradan line 35'e girdik. Üst tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Burada değerler kısmını arayacağız. Altın, özel, özel altın. Onların yerini arayacağız. Evet, bulduk arkadaşlar burası. Aramada direkt çıktı. Bizim değiştireceğimiz kısım burası arkadaşlar. Burada 64 yazmış. Bu 1'e tedavül ediyor. Büyük ihtimal. Şurası önemli değil. Şurayı silebiliriz.
Buraya da arkadaşlar şu çarpıdan önceye istediğimiz para miktarını yazacağız. Ama bunu hesap makinesiyle hesaplamamız lazım. Hesap makinesini açıyoruz. Burada dec hex yazıyor. Biz hesap makinesinde dec'i kullanırız genelde. Ama buraya yazacağımız kod hex olacak. Buraya tıklıyoruz. Bu kodu kopyala yapıyoruz. Bu 64'ün buraya yapıştırıyoruz. Aynı işlemi bu özel altın, özel madde buna da yapıyoruz aynı işlemi. Kopyalayacağım. Yapıştıracaksınız. Bu kadar işlemimiz arkadaşlar. Kaydet yapıyoruz ve çıkıyoruz. Çıktıktan sonra arkadaşlar dosyamızı kapatma işlemi kaldı sadece. Tekrar komut penceresine geliyoruz. Burada bu kodu yazıyoruz tekrar. Farklı kod yalnız bu. Açarken D kullanmıştık. Kapatırken B kullanıyoruz. Enter'a basıp bekliyoruz. Artık dosyamızı kapatıp hilemizi kullanabiliriz. Ayrıca arkadaşlar kapatılan mod burada olmuyor. Kapatılan modu dosya içinde kaydediyor. Şu an kapatamadığı için daha göstermiyor. Şu an kapattı. Defender açtığımız dosyanın içindeki disk dosyasının içine kaydediyor. Bu kadar arkadaşlar. Telefonunuza yükleyip kullanabilirsiniz. Yapacağınız modlar da aynı bu şekilde olacak. Yalnız işte not programıyla biraz uğraşacaksınız. Doğru yeri bulup değiştirdikten sonra kendi hilenizi yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.